Bir dakika. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Bugün kalıtım konusunu işleyeceğiz. Kalıtım konusunda dikkatimizi çekmesi gereken özelliklerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Hangileri kalıtsal özelliklerimiz, hangileri kalıtsal özelliklerimiz değil. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Öncelikle tanıma bakalım. Kalıtım ne demektir? İlk önce ona bakalım arkadaşlar. Kalıtım biliyorsunuz geçen hafta, geçen derste biz DNA üzerinde bizim bazı kalıtsal özelliklerimizin olduğunu ifade etmiştik. İşte saç rengi, saç şekli, göz rengi, göz şekli gibi arkadaşlar. Bunlardan bahsetmiştik. Ayrıca cücelik bir kalıtsal özellikleri, renk körlüğü ve kan grubu da bunlar bizim kalıtsal özelliklerimiz. Ama kalıtsal olmayan özelliklerimiz var. Vücut ağırlığı, konuşma şekli, yaralanma, organ şekli ve saç uzunluğu bunlar bizim kalıtsal özelliklerimiz değil. DNA'yı anlatırken biz demiştik ki arkadaşlar kalıtsal özelliklerimiz DNA sayesinde nesilden nesile aktarılıyor diye ifade etmiştik. Ve DNA'nın kendi eşleme özelliğinden dolayı arkadaşlar yeni bir hücre oluşurken şu şekilde anlatmıştık arkadaşlar. Bu bir bizim hücremizdi. Bu hücre çoğalacağı zaman, yani iki tane hücre olacağı zaman arkadaşlar kendi çekirdeğindeki kalıtsal bilgiyi de ne yapıyordu arkadaşlar? Eşliyordu. Bu durumda bu kalıtsal bilgi ana canlıdaki kalıtsal bilgi neyse arkadaşlar son durumda da gene buradaki kalıtsal bilgimiz aynı oluyordu. Hangisinde? DNA'nın kendi eşleme özelliğinden dolayı. Şimdi bunlar bizim kalıtsal özelliklerimiz. Dolayısıyla saç rengi, saç şekli, göz rengi, cücelik, renk körlüğü ve kan grubu gibi özelliklerimiz DNA'nın kendi eşleme özelliğinden yararlanarak nesilden nesile aktarıldığını ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Peki bakalım bu kalıtsal olmayan özelliklerimiz neler arkadaşlar? Onları da söylemiştik. Bunun bir DNA'nın nesilden nesile nasıl aktarıldığını inceleyen bilim dalına biz ne diyoruz arkadaşlar? Kalıtım ya da genetik ismini veriyoruz arkadaşlar. Kalıtım ile ilgili çalışmalar yapan bilim dalına da biz genetik diyoruz. İşte ineğin yavrusu ineğe benzer, koyunun yavrusu kuzuya benzer, tavuğun yavrusu da kendisine benzer diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Burada biliyorsunuz biz geçen haftada ne demiştik arkadaşlar? Geçen derste de demiştik ki arkadaşlar Bazı özelliklerimiz üreme yoluyla arkadaşlar nesilden nesile geçiyor. Bu üreme yolu ne demek arkadaşlar? Hemen ona bir bakalım. Üreme nasıl gerçekleşiyordu? Biliyorsunuz arkadaşlar kromozomu işlediğimiz zaman, evet. Biliyorsunuz arkadaşlar insan 46 kromozomlu bir canlıdır. 46 kromozomludur. Buna biz 2N olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. İnsanlarda iki cinsiyet vardır. Erkek ve dişi diye ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Erkekler de gene 46 ve 2N'dir. Yani dişiler de 46 ve 2N'dir. Erkeklerin üreme hücresi arkadaşlar spermdir. Ve spermin şekli de genelde şu şekilde ifade edilir. Kuyruk kısmı vardır arkadaşlar. Bunlar sperm. Spermler oluşurken erkekler spermleri oluşturduğu zaman 23 kromozomludur bunlar. Sperm. Dişiler de yumurta üretiyorlar arkadaşlar. Yumurta da bu şekildedir. Onun da çekirdeği var, bunun da çekirdeği var arkadaşlar. Zaten bizim kromozomlarımız çekirdeğin içerisindeydi. Dişiler ne yapıyor? Onlar da 46 kromozomlu ve yumurta üretiyorlar arkadaşlar. Yumurtalarımız da nedir arkadaşlar? Kadınlardaki yumurtalar da gene 23 kromozomludur. Sonra erkek ve dişinin sperm ve yumurtası birleştiği zaman arkadaşlar buradan 23, buradan 23 geldiği zaman arkadaşlar 23, 23 daha 46 kromozoma sahip oluyoruz arkadaşlar. Zaten bir insan için biz kaç kromozomunu ifade etmiştik? 46. Bu yüzden ilk insanın kromozom sayısı da 46 idi. Günümüzdeki insanın kromozom sayısı da 46 idi. Bu bölünme sayesinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu 46 kromozomumuzun 44 tanesi bizim vücudumuza şekil veriyor. Vücudumuzun kalıtsal özelliklerini veriyor. İşte saç şeklimizi, saç rengimizi, göz rengimizi gibi. İki tanesi de cinsiyeti belirliyor arkadaşlar. Altını çiziyorum, cinsiyeti belirliyor. Bakın 44, bir tanesi daha geldi 45 ve bir tane daha geldi 46. Böyle bir şey gördüğünüzde 44 artı XX bu dişi bireyi ifade ediyor arkadaşlar. Sonuçta doğacak olanın dişi olduğunu ifade ediyor. Veyahut arkadaşlar ne diyoruz? 44 artı 44 artı X, Y olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. X, Y. Evet. X, Y. Bunu da gördüğümüzde arkadaşlar biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Erkek doğacak diye ifade ediyoruz sevgili gençler. İşte kalıtımın değindiği noktalardan bir tanesi de bu. Biz neden annemize babamıza benzeriz? Neden akrabalarımızdan birine benzeriz? Çünkü biz oluşurken, yavru birey oluşurken kromozomlarının yarısını babadan, yarısını da anneden alır. Her zaman böyledir arkadaşlar. Biz oluşurken 46 kromozomumuz bir araya gelirken yarısını babadan alıyoruz, yarısını da anneden alıyoruz sevgili gençler. Bakın ayrıca şunu da söyleyeyim, ek bilgi olarak söyleyeyim. Babadan arkadaşlar iki çeşit kromozom gelebilir. Bunlar nedir? 22 artı X ile 22 artı Y arkadaşlar. Çünkü niye? Erkekte hem X hem Y geni var arkadaşlar. Dolayısıyla iki çeşit gelebiliyor.
Eğer baba X'i gönderirse doğacak olan çocuk kesinlikle dişi olacak. Eğer baba Y'yi gönderirse doğacak çocuk ne olacak arkadaşlar? Dişi olacak. Bakın çünkü niye? Dişinin tek bir alternatif var. O da 22 artı X'i göndermektir. Dişi her halükarda X gönderiyor. Eğer X gelirse babadan kız çocuğu olacak. Eğer Y gelirse arkadaşlar erkek olacak, erkek olacaktır. Biz de bu yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Cinsiyeti kim belirliyor? Cinsiyeti sevgili babamız belirliyor arkadaşlar. Şimdi bu kalıtsal özelliklerin kazanılmasında neler görev alıyor, nasıl gerçekleşiyor? Biz bunu da anlattık arkadaşlar. Dedik ki arkadaşlar bu oluşan yapı sperm ile yumurtanın birleşmesini biz döllenme diyoruz arkadaşlar. Burası döllenme. Döllenme olduktan sonra oluşan yapıya zigot diyoruz arkadaşlar. Yani şu oluşan yapı zigottur. Sonra bu zigot mitoz bölünmeleri geçiriyor, geçiriyor ve en sonunda büyüme ve gelişme gerçekleşiyor. Büyüme ve gelişme gerçekleştikten sonra arkadaşlar yavru canlı dünyaya geliyor. Bu insandaki üremeyi bize ifade ediyor arkadaşlar. İnsan bu şekilde çoğalıyor. Erkeğin göndermiş olduğu sperm üreme hücresiyle dişinin göndermiş olduğu yumurta üreme hücresi sayesinde ne oluyor? Yavru bir birey oluşuyor ve biz neden annemize babamıza benziyoruz arkadaşlar? Çünkü bizim kalıtsal özelliklerimizin yarısı anadan, yarısı da babadan gelir. Bu yüzden bizi annemize babamıza benzetirler. Ama daha çok anneme benziyorum ama daha çok babama benziyorum gibi sorularla da karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da temel nedeni arkadaşlar biraz sonra göreceksiniz baskın ve çekinik genlerle alakalıdır arkadaşlar. Şimdi kalıtımı iyi öğrenebilmek için arkadaşlar unutmayın bu kalıtımla ilgili kavramları iyi bilmemiz gerekiyor. Nedir bu kalıtımla ilgili kavramlar? Örneğin karakter kavramını duyduğumuzda neyi ifade ediyor? Karakter dediğimizde canlının özelliği nedir arkadaşlar? Canlının her bir özelliğine biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Biz karakter ismini vereceğiz. Örneğin insan için bir karakter söylediğimizde saç şekli, saç rengi, göz rengi gibi, kan grubu gibi özellikleri söylediğimizde aslında birer neyden bahsediyoruz? Karakterden bahsediyoruz. Bezelyelerden bahsedecek olursak, bezelyeler için söyleyecek olursak tohum rengi, şekli ve insanlardaki göz rengi gene bizim neyimizdir arkadaşlar? Karakterlerimizdir diye ifade ediyoruz sevgili gençler. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada sıkça karşınıza çıkacak olan kavramlardan bir tanesi de nedir arkadaşlar? Bir tanesi de bir dakika pardon.
Evet. Bu arkadaşlar sıkça karşınıza çıkacak olan diğer kavramlardan bir tanesi de alelgen kavramıdır arkadaşlar. Alelgen kavramı ne demektir? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Şimdi biz de dedik arkadaşlar, biz oluşurken, yavru çocuklar oluşurken ya da yavru bireyler oluşurken her zaman kalıtsal özelliklerimizin yarısı anneden yarısı da babadan gelir diye ifade ediyoruz. Peki bu gelen kromozomlar hepsi bir anda bir araya geldiği zaman neler, hangi karakterler ortaya çıkacak vesaire gibi, hangileri hangi karakteri ortaya çıkmasını sağlıyor, onlara bakacağız. İşte alelgen kavramına geldiğimizde canlının sahip olduğu her bir karakter için biri anneden, diğeri babadan gelen. Şimdi ne demek istiyoruz burada arkadaşlar? Diyelim ki bizim göz şeklimiz ya da göz rengimiz ortaya çıkacak. Göz rengimizin ortaya çıkabilmesi için biliyorsunuz bu bir karakter arkadaşlar. Anneden ve babadan kromozom gelmesi gerekiyor. Onun hakkında gen gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle baktığımızda arkadaşlar, şöyle baktığımızda biri anneden diğeri babadan gelen, biri anneden diğeri babadan gelen ve aynı karaktere etki etmesi gerekiyor. Her iki özellik de kime etki edecek? Göz rengine etki edecek. Her iki gende. Dolayısıyla alel genler aynı harfle gösterilirler diye ifade ediyoruz. Örneğin bir A harfi bir karakteri ifade ederken B harfi başka bir karakteri ifade ediyor. A harfi de küçük A da başka bir karakteri ifade ederken küçük B de başka bir karakteri ifade ediyor. Görmüş olduğunuz gibi A'lar aynı karaktere etki ediyor arkadaşlar. B'ler de farklı bir karaktere etki ediyorlar. Yani diyelim ki A'lar göz rengine etki ederken B'ler de saç şekline etki ediyor diye ifade edebiliriz. Buna biz alelgen diyoruz. Ve her zaman kromozomların arkadaşlar karşılıklı bölgelerinde bulunurlar. Bunu da unutmayın. Sorularda karşımıza çıkabilir. Örneğin bunlar karşılıklı gelmiş arkadaşlar. Bu karşılıklı gelen noktalarda alel genler bulunur diye ifade ediyoruz sevgili gençler. Demek ki biri anneden diğeri babadan gelen ve aynı karaktere etki eden, arkadaşlar genlere biz ne diyoruz arkadaşlar? Alel gen diye ifade ediyoruz sevgili gençler. Devam edelim. Şimdi gelelim baskın gen, bu çekinik gen özelliklerine. Dedim ya size, bazıları size diyorlar ki işte biz sen daha çok annene benziyorsun, daha çok babana benziyorsun, daha çok teyzene benziyorsun, daha çok dayına benziyorsun gibi kelimeler kullanabiliyorlar. İşte burada da kimler devreye giriyor? Baskın gen ve çekinik gen kavramları devreye giriyor arkadaşlar. Bakalım baskın gen ve çekinik gen nedir arkadaşlar? Baskın genin diğer ismi arkadaşlar dominant.
Eğer Çocuklar Duymasın dizisini izlemişseniz dominant yenge diye bir kavram kullanıyorlar orada. Orada da aklınıza kalabilir. Çekinik gen yani resesif olarak da ifade edebiliyoruz. Bu tür kavramları iyi bilmemiz gerekiyor. Alel geni söyledik, karakteri söyledik. Şimdi bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi biz de dedik biri anneden, diğeri babadan gelen ve aynı karaktere etki eden genlere biz de dedik alel gen çifti dedik. Burada da görmüş olduğunuz büyük A ile küçük A nedir arkadaşlar? Her ikisi de aynı karaktere etki ediyor. Her ikisi de aynı karaktere etki ediyor. Çünkü aynı harfle göstermiş arkadaşlar. Fakat bir tanesi büyük harfle gösteriliyor, bir tanesi de küçük harfle gösteriliyor. Bu durumda hangisinin baskın, hangisinin çekinik olduğunu ifade edebiliriz arkadaşlar. Bulunduğu genotipte etkisini her zaman gösterebilen. Arkadaşlar altını çiziyoruz, her zaman kendini gösteriyor. Burada dikkat ettiğimizde zaten ilk önce kim dikkatimizi çekiyor? Büyük A dikkatimizi çekiyor. Dolayısıyla burada her zaman dış görünüşte kendi etkisini gösterebilen gene biz ne diyoruz arkadaşlar? Burada biz baskın gen diyeceğiz. Bunlar büyük harfle gösteriliyor arkadaşlar. Büyük harfle gösterilenler bizim baskın genimizdir diye ifade ediyoruz. Burada yuvarlak tohum rengi sarı tohum renginde görmüş olduğunuz gibi büyük harfle gösterildiği için baskın karakterlerdir diye ifade ediyoruz. İnsanlar da örneğin insanlarda arkadaşlar, insanlarda nasıl söyleyebiliriz? İnsanlarda da kahverengi göz geni arkadaşlar, bunu büyük K ile göstereyim. Kahverengi göz geni görüyorsunuz nedir arkadaşlar? Baskın gen olarak ifade ediyoruz. Tabii her bir karakter farklı harfle de ifade ediliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Her bir karakter farklı bir harfle ifade edilebiliyor arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Çekinik gen nedir arkadaşlar? Çekinik gen bulunduğu genotipte etkisini her zaman göstermeyen arkadaşlar. Nasıl her zaman etkisini göstermiyor? Onu da hemen göstereyim arkadaşlar. Ne demek istediğimi söyleyeyim. Her zaman etkisini göstermiyor. Bunun için kendi etkisini gösterebilmesi için arkadaşlar, kendi etkisini gösterebilmesi için alel genlerin her ikisinin de aynı olması gerekiyor. Ve küçük harfle ifade ediliyor arkadaşlar. İşte burada görmüş olduğunuz gibi her iki harf de küçük a, her ikisi de küçük a olduğu için arkadaşlar biri anneden geliyor, biri babadan geliyor. Onu da unutmayalım arkadaşlar. Her ikisi de küçük a olduğu için bu nedir arkadaşlar? Çekinik gen kendi özelliğini gösteriyor diye ifade ediyoruz arkadaşlar. Yanında baskın gen olduğu zaman kendi etkisini göstermeyen gen olarak da ifade edilir arkadaşlar. Yanında baskın gen olduğu zaman bunun dış görünüşüne biz baktığımızda arkadaşlar baskındır arkadaşlar. Bu baskın gen özelliğini gösterecek. Buraya baktığımızda arkadaşlar